Tomorrow. Bu oyunun ilk girdiğimde bir mantığını çözemedim. Dedim hani nasıl bu oyun? Çok aşırı bir şey de yok oyunda. Detay yok. Bakın buradan zıplarken de hani havada ölmüşüm. <laughs> Şöyle. 2 gündür ya da 3 gündür oynuyorum. Ne bileyim. İlk oyuna girdiğim zaman bir şey anlamayınca çıktım. Sonra nedense oyunun grafiklerinden hoşuma gittiği için oynamaya karar verdim. Oyun güzel. Sadece çok detay olmayınca biraz sıkıcı oluyor. Ama arkadaşlarına girmek için birebir oyun. Şimdi mesela şuradan ne alacağız? Şuradan bir 4 bandaj alayım. Şunu ye. Şuradan setlerimi de aldım mı? Şuradan çantamı da alayım. Şu çantamı da tak. Şu mızrak. Bunu da buraya koy. Dur. Şunları da al. Başka ne alacağız? Düşün düşün düşün. Şu palayı alsam mı? Çünkü çok değerli bir şey. Hadi bunu da alalım. Başka ne alalım? Aslında palayı almasam daha mantıklı gibime geliyor. Şuradan biraz su tüketelim. Oh, fazla içmişiz suyu. Neyse sıkıntı yok. Neyse. Şuradan biraz yiyeceğimizi fullleyelim. Yiyecek çok önemli bir şey. Kesinlikle. 98 her şeyi fullledik sayılır ya. Başka ne kaldı? Balta almayalım. Kazmaya da gerek yok. Şuradan bir şey craftlayalım. Sapan. Sonra biraz bundan craftla bandaj. Şöyle bakalım başka ne var bizim?
Farm yapmaya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi farm yapmaya gittiğim zaman öyle hani ulan şunu unuttum tekrar geri dönüp şunu alayım gibi bir şey var ama 100 adet enerjimiz olduğu için onu tekrardan harcamamak için hani hemen çıkıp gittim loot atayım demiyorum. Hemen bir kontrolümü yapıyorum. Mesela şuradan şu su bidonumuzu şuraya koyalım. Bu onu doldursun. Bu da et pişirebiliyoruz. Bu da buradan arkadaş ekleyebiliyoruz. Arkadaşlarımızla oynayabiliriz. Loot atıp zombileri kesebiliriz. Hayvanları. Mesela oyunda en zor olan bir tane zombi var. Bir de ayı var. Onlar çok zor ölüyor. Hele bu mızrakla ya da bu sapanla <laughs> öldürmeyi denemeyin kesinlikle. Ölmüyorlar. Sadece onu öldürebilecek alet şu pala. İşte palayı alsam mı almasam mı? Palayı almayacağım. Neyse gidelim ya. Yeter bu kadar. Bakıyorum tekrardan. Mızrağımızın canı fazla yok. Dur bakayım şu mızrağı bir tane mızrak daha yapalım. Tamam, bir tane daha mızrak yaptık. Arkadaşlar şurada bak etkinlik tamamla diyor. Sol alt sol üstte. Şuraya tıkladığımız zaman burada ben bak şunları yapmışım. Beyaz mavi olanlar. Sonra etkinliği tamamlanın altından gölün yakınında kaynak aramak için haritadan çık diyor. Mesela bunu yapmayı unutmuşum. Bu nedir? Bunu yapalım. Şuradan çıkalım. Bakın şimdi buradan bu geri dön dediğimiz yer bizim basımız oluyor. Burası da gideceğimiz yer. Mesela ben diyorum ki arkadaşımla oynamak istiyorum. Şuradan şunu da bahsedeyim. Şurada 76 tane enerjimiz var. Bakın 76'dan kaç kalacak? 61 kaldı. Bu hemen dolmuyor. Belki full olması için 5-6 saatini gerektiriyor. Şuradan gir dediğimiz zaman mesela oyna var, bir de şurada oluştur var. Mesela oluştura tıkladığım zaman arkadaşımı çağırabiliyorum. Aynı haritada mesela onunla beraber oynayabilirim. Şurada da rastgele oyna. Yani rastgele oyna dediğin zaman senin yanına herhangi bir adam gelebilir takım arkadaşın olarak. Onunla da oynayabilirsin. Ama bence gerek duymuyorum. Ben tek giriyorum. Arkadaşım var. Geldiği zaman mesela onunla beraber girip loot kasıp daha kolay oluyor. Mesela bossları kesmek, şeyleri, ayıları, zombileri kesmek daha kolay oluyor. Domuzları. Şuradan oynaya girdik.
Biraz ağır giriyor. Ama oyun gerçekten güzel. Grafik olarak çok hoşuma gitti. Evet. Şimdi neredeyim? Sol üst köşedeyim. Sol üst köşedeysek nereye gideceğiz? Bana diyor ki burada. Gölün yakınında kaynak aramak için haritadan çık. Ama hangi göl acaba? Ne diyelim canavarları? Tamam. Bunu anladık da. Abi hangi gölden bahsediyor acaba? Çünkü haritada kaç tane göl var? 1, 2, 3, 4, 5 tane göl var. Biz hangi gölden çıkış yapabiliriz? Acaba şu sağ üst köşe mi? Neyse ya, bunu bilemedim de neyse, burada bu şimdilik kalsın. Şöyle ilerleyelim. Mesela gel kankam buraya. Mızrakla ölmesi zor oluyor. Bir de arkadaşlar şunları söyleyeyim de şimdi. Bak şurada ye diyor. Sakın bunu yemeyin. Yediğiniz zaman ananızdan doğduğuna bin pişman eder. <laughs> Onları yemeyin. Onları başka bir şey için kullanabilirsiniz. Orada bir şey yapmak için, craftlamak için gösteriyor zaten. Hangi malzeme eksikse. Ama abi harbiden çok güzel yapmışlar haritayı ya. Şuna baksana. Bak. Şuna bastık. Kafaya. O mızrağı atmasaymışım. Yo, daha iyi oldu. Canımız az gitti. Daha bitmedi. Daha zombi dolu da. Şimdi bak, bunun içindeki lootları alıyoruz. Başka ne var? Dolap. Zaten daha hani ben buraya aldığım için spamlanmamış tekrardan. Değil mi? Evet, spamlanmamış. İçindekileri alıp yere atsam, yere atamıyoruz pardon. Çantamızdan şöyle tutup da yere bir malzeme atamıyoruz. Sadece şöyle üstüne bastığımız zaman sağ alt köşede sil tuşu var. Sildiğin zaman zaten komple gidiyor yani, o tekrar bulamazsın. Bak şu aracın içinde de loot oluyor da daha spamlanmamış bu da. Şu varil var. Ha, bunların hepsini al. Şu araba bak. Bunları da al.
Mesela buralarda zombi olma. Aa bak birisi daha öldü. Ne öldü acaba? Düşerek mi öldü? Canı mı bitti? Kankacım. Bir dursanız. Keşke palamı getirseydim ya. Konteyner içinde de loot var ha. Pardon, buradaymış. Şöyle. Ne demiş bu? Ha, beni ekle demiş. Ah be kanka. Şuna hemen bir yazalım. DC gel. Abi ciddi olamazsın. Bunu bana yapma. Kaldığım yerden devam eder misin? Çok iyi. Bak bunu ilk defa yaptım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şuradan zıplamayın sakın. Bir yerlerinizi kırmayın. Yemek yiyeceğim ekletsen demiş. Tamam. Ha bak arkadaşım birazdan gelecek. Onunla daha rahat loot kasabilirim. Yani güzel ya. Oyun fena değil. Ben PUBG oynuyordum. Bıktım. <laughs> Buna geçtim. Bir müddet sonra artık her oyun sıkabilir. Bu da yakında sıkar da. Şimdilik fena değil, sarıyor. Bundan önce Misyon Evi oynuyordum. Maalesef onu kapattılar. Abi yeni başlayan arkadaşın yapması gereken bulutları topla. Böyle hemen envanterin dolunca gitme. Toplayabildiğin kadar topla bak. Mesela çantamda oldu, ne yapacağım? Mesela bana lazım olmayan şey ne? Bak şu lazım değil mesela. Bunun yerine IG koy. Şu yemek. Bu zehirli yemek. Bunu da bırak. Başka ne var? Başka bir şey yok. Şurada bir kutumuz daha var. Nerede bu tam ya? Dur bakayım. Ha pardon. Ben bunu niye görmedim ya? Şöyle git bakayım. Ha zaten onu almayacağız. Tamam. Arkadaşlar şu, aha bak şu çok önemli bak şu, bunu kesinlikle alın. O domuz nereden geliyor bana? Ha domuz demiş, tamam. Şu halat mesela, bu halatın yerine ne alabiliriz? Neyi takas edelim?
Bizim mızrağın canı gitmiş zaten. O mızrağı şuraya koy. Bunu da alalım ya. Bunu nereye koysak? Nereye koysak? Ha. Şu sapanı buraya koy. Şunu bir dakika. Şu canı şuraya koy. Şunu da şuraya. Tamam. Yani şu geride bıraktıklarıma aldanma diyeceğim de tamam lan, bunlar önemli bir şey değil zaten. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapalım? Ya haritaya girdiğin zaman mesela abi ben mesela ah dur bak domuz geliyor işte, o gelme işte. Peşimi bırak. Peşimi bırak. <laughs> Allah senin ya. Çıkabiliyor mu lan buraya? Çıkıyormuş. Lan bir git lan. Ha, hele şükür ya. Ne yapacağız şimdi? Dur bakayım. Düşünüyorum. Şu en üst sağ. En üst sağ köşedeki yer çok en sıkıntılı yer. 3 tane ya da 4 adet ayı oluyor. Ben onu avlamak için bayağı bir uğraştım. Peşimizden bir şey geliyor. Yok gelmiyor. Domuz varmış. Bak burada da ayı var. Ya abi yapma ya. Yapma yapma yapma. Hayır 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 hayır. Bak gördün mü? Orospu ya. Ne biçim vuruyor ya. Abi sen büyüksün. Sen her zaman büyüksün. Abicim bir bırakır mısın? <laughs> Arkadaşlar siz siz olun. Bu ayıya bulaşmayın. Çok sıkıntılı lanet bir şey. Palam olsaydı keserdim de. Palam olmayınca kesemedim. Mızrakla falan keseceğinizi düşünmeyin sakın. Siz mızrakla burasına kadar zaten o sizi öbür dünyaya gönderir. Bak bunu kesersin, bu kolay. Bunu mızrakla keseriz de şimdi gerek yok. Sapanla da kesilmez ayı. En iyi pala. Domuz peşimi bırakır mısın kardeşim? Bak şu, ha bu mantar yeniyor lan. Lan bir git lan. Tamam lan yeter artık. Şimdi ne yapacağız? Açlığımız nasıl? İyi ya. Açlığa gerek yok. O mantar yenir. Bir de ona kırmızısı var. Onu sakın yemeyin. Zehirlenirseniz ölürsünüz. Tamam bunları al. Sonra şuradan bunu da al. Şöyle yukarı gidelim.
Bir de şurası var. Bazı bölgelerde radyasyon var. Radyasyon yerseniz canınız gider. Mesela burada radyasyon yok, değil mi? Yok. Ha bakın. Şurası. Buraya geldin ya, ben abi bunları öldüremiyorum. Bunlar çok kalabalık. Şimdi bende 2 tane geldi. Genelde burada 6-7 tane zombi oluyor. Bunlar ne kadar kafasından vurursan o kadar iyi. Oğlum oyunum kasıyor lan. Ne oluyor? Bakayım. Ha, 10 seviye olmuşum. Çok iyi. Gel gel. Gel hele bura. Ha bak, canını azalttım. Ah sana mızrak. Al sana da mızrak. Abi oyunda anlatabileceğim çok şey yok ya. Detay yok. Mesela oyunun size verdiği görevleri yapın. Zaten seviye atlarsınız. Ben 3. günüm bugün. 3. gün olduğum halde 10 seviye oldum. Sadece akşamlar oynuyorum. Bir de şurada şu arkada sıkışmış. Bu help me help me diye bağırıyordu. Bunu kurtaracağım yakında. Görev bitince. Beni diyor kurtar diyor. Bir şey geliyor. İki tane mi geliyor? Domuz geliyor. Oğlum sen nereden çıktın lan? Ha bak arkadaşlar, şu deriyi alın ya. Benim üstüm dolu. Benim zaten deri bayağı topladım. Bir de et, kemik. Bunları kesinlikle alın. <laughs> Çantamızda kapasite yok. Nereye koyacağız bunu? Ha, şunun yerine koy. Tamam, çok iyi. Bir de şurada aa işte bak. Bak bak. Bunu kesinlikle alıyoruz. Suyun yerine alsam makul. Şunu da yesem. Şunu da iç. Şunu da iç. Bir de şu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum da önemli bir şey olduğunu belli zaten. Bunu nereye koyalım? Şu şişeler de lazım da. Nereye koysak? Neyin yerine koysak? Şişelerin yerine koyalım. Ya ben de çok detay bilmiyorum mesela. Hani böyle gezip dolaşıp görevleri yapa yapa oyunu öğrendim. Bak hala arkalarda kutu var mesela. Benim ilk girdiğimde böyle üstümde zırh yoktu. Benim niye zırhım yok demeyin. Ben eşyaları kasa kasa buldum. Bir de şu çanta ne işe yarıyor mesela? Ben bunu bilmiyorum. Almayacağım. Ona almadığıma belki bin pişman olacağım da. Neyse şimdilik bununla yeter bize ya.
Birazdan da arkadaş geldi mi onunla beraber daha rahat loot kasıp hani şey yaparım, eve götürürüm. Arkadaşın senin basene gelemiyor. Sen de onun basesine gidemiyorsun. Gidebilmen için seviye atlaman lazım. İlerleyen seviyelerde hani ben hem o benim baseme gelir hem ben onun basesine gidebilirim. Ama şu an mesela şu sunucuda bu haritada beraber oynayabiliriz. 4 kişilik oynanabiliyor. Karşınıza benim gibi düşmanlarınız çıkabilir. Onlara dikkat edin. Elinde kesinlikle pala varsa onlardan kaçın. Sadece mızrak varsa kim kimi alırsa savaşın. Ya da hiç savaşmayın, üstünüz doluysa buna şey yapmayın. Bak şöyle yapacaksın yapacaksın, koşacaksın. Bir daha kafaya yok, gelmedi. Ha, yat aşağı. Üstümüz zaten dolu, alamıyoruz bir şey. Bak şu, bir de şu var mesela, bunu bilmiyorum. Eve bundan bayağı götürdüm. Ya arkadaşlar en çok loot veren yer sağ orta. Sağ, en sağ orta kısım yani haritada işaretleme olmadığı için gösteremiyorum da en üst kısmın, en üstte alt kısmın ortası burada güzel loot veriyor bak mesela şurada bak. Bir burada veriyor. Şurada çok güzel veriyor. En güzelini burada veriyor. Bir de şurada 1 en üst. En üstün bir altı 2. Bir de şu en üstün ortası 3. Yok ben oynamayı bilmiyorum, bana bir öğretsin birisi derseniz yorumlarda belirtin. Discord üzerinden yardımcı olurum bir şekilde ya. Hep beraber oynarız, sıkıntı yok. Şu domuz da beni bir kovalamasa artık, gel gel. Ne istiyorsun lan? Video bu kadarlıktı. Zaten 21 dakika olmuş. İlk defa bir oyunun videosunu çekiyorum çünkü kimse çekmemiş bu oyun. Ne işe yarar, ne olur, ne biter, nasıl, ne yaparız. Ha bir de kasabildiğiniz kadar buradan mesela tek seferde gelin odun kasın. Mesela bak şu an vuramıyorum, üstüm dolu. Kasabildiğiniz kadar odun götürün ve bir de taş götürün. Bunlar sizin ilk başta işinize yarayacak olan şeylerden. Başka da bir şey var mı düşünüyorum. Yok ama oyun güzel. Daha ilerleyen bölümlerde bu harita tek değil sadece. Daha da harita var. Oynanabilecek. Aynen. Şurada domuz kardeş, ne yapıyorsun sen? Bak nasıl geliyor.
Ah yerim olsaydı o derini alırdım sana. Ha bak gelmişiz ya. Şurası hemen önümüz. Ha bir yerimizde kırdık. Çok iyi oldu. Bakalım başka bir şey var mı? Ha şurası ya. Aynen şuraya bak. Şu gittiğim yön. Bak burada testere gösteriyor mesela. Bu testere çok önemli bir şey. Masa yaparken çok işinize yarayacak. Zor bulunan bir şey. O da burada çıkıyor sadece. Bir burada çıkıyor. Onun üstü ha şu. Burada çıkıyor. Bir de burada çıkıyor. En üst sağda 3 tane çıkıyormuş ya. Neydi bu oyunun ismi? Tomorrow. Tomorrow. Aynen. Bence bu kadar yeterli. Videoyu kapatalım. Ben biraz daha loot kasıp şey yapayım. Baseme götürüm. Bak zaten orada da ayı varmış. Oraya gidemeyeceğim maalesef. Oyun hoşuna giden olursa yorumlarda belirtsin. Başka da diyecek hiçbir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.